Hoş geldiniz Onur Bey, nasılsınız?
Size de günaydın. Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Gayet iyiyiz. Tabii hüzün
Sağ olun. Üzüntülü bir gündeyiz.
Doğru.
Hepimizin, e, altı Şubat'taki, e, kayıplarımız için, e, başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. E, arkada kalanlara da sabır diliyoruz. Hala da etkilerini görüyoruz. Çok fazla süremiz olmadığı için hemen kısaca ben, e, Onur Bey'e, e, önce bir kendisini tanıtayım. Kendisi, e, lojistik ve demiryolu taşımacılığı alanında geniş bir deneyime sahip olup iki bin on dokuzdan beri de, e, Yılport Holding'de Eti Lojistik Direktörü, iki bin yirmi beş itibariyle de Genel Müdürü olarak görev yapmakta. E, daha önce çeşitli lojistik firmalarında, e, yöneticilik yapan Küçükakdere, Demiryolu Taşımacılığı Derneği'nde de iki dönem başkan yardımcılığı yaptıktan sonra şu anda da yönetim kurulu üyesi, e, daha doğrusu başkanı olarak, e, bulunuyor. Sektör bilgilerini bizimle paylaşmasını rica edeceğim kendisinden. E, Sayın, e, Küçükakdere, bana kısaca derneğinizden bahsedip son yıllarda demiryolu taşımacılığında yaşanan bu gelişmeler doğrultusunda altı Şubat depreminin yıl dönümünde afet lojistiği açısından, e, bir değerlendirme yapabilir misiniz? Nedir bu kure-, kritik konular? Özellikle hani lojistik planlama, tedarik zinciri, acil durum koordinasyonu gibi konularda hangi dersler çıkarılmalı ve gelecekte benzer felaketlere karşı nasıl bir hazırlık süreci içinde olmalıyız?
Çok teşekkür ediyorum e, soru için. E, ben de e, altı Şubat'ın ikinci e, yılında e, tüm hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet, yakınlarına da sabırlar diliyorum. Bu organizasyonu da gerçekleştiren Loji T V ailesine, başta Recep Bey olmak üzere şükranlarımı sunuyorum. Bu konu çok derin ve e, uzun e, konuşmalar ya da uzun tartışmalara e, açık bir e, konu. Ama bize tanınan on dakikalık süre içerisinde bir toparlamaya çalışacağım ben de diğer başkanlarım gibi. E, şimdi Demiryolu Taşımacılığı Derneği e, Türkiye'deki demiryolu alanındaki tek sivil toplum kuruluşu olarak demiryolu farkındalığı yaratmak e, amacıyla çalışıyor. Kısaca öyle söyleyeyim. E, biliyorsunuz demiryolu son yıllarda yaşanan felaketlerden sonra popülaritesini arttırmış ve arttırarak devam ediyor. Bu süreç Covid'le başlıyor. Daha sonra işte bölgedeki savaşlar ve iki bin üç yılında altı Şubat'ında yaşadığımız deprem sonrası da e, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Aslına bakarsanız ben hadiseyi şöyle e, Dilruba Kaptan'ın yetmiş iki saat dediği altın süreden e, başlayarak e, anlatmak istiyorum. Şimdi bir hadisenin felaket olarak nitelendirilmesi yaşanan can ve mal kayıplarıyla ölçülüyor aslına bakarsak. Bugün deprem hadisesini e, göz, e, göz önüne aldığımızda aslında bir doğa olayı. E, bu doğa olayının yarattığı can ve mal kaybı bunu felaket olarak nitelendirmemizi e, sağlıyor. Peki o zaman biz ne yapmalıyız? Birincisi e, tüm hadiselerde, olumsuz hadiselerde olduğu gibi e, öncesi, anı ve sonrasını çok iyi planlamamız gerekiyor. Zaten hadisenin, olumsuz hadisenin felakete dönüşmesinin temel sebebi bana göre öncesindeki hazırlığın ne kadar başarılı ya da ne kadar başarısız olduğuyla e, ilgili. E, biz tabii doksan dokuz depremini yaşayan bir kuşağız. Demek ki doksan dokuz depremiyle iki bin üç yılı arasında geçen sürede gereken dersleri almadığımızı net bir şekilde gördük. Yaşanan kayıplar, benzer olaylar, benzer kaoslar maalesef bu, bu geçen süre içerisinde, yirmi dört yıl içerisinde e, bizi çok fazla e, bu konuda hazırlık yapmaya yetmemiş. E, ama umuyorum ki iki bin üç sonrası, altı Şubat sonrası bu farkındalığımız bir kat daha, hatta birkaç daha kat daha arttı. Tabii buna e, etkileyen çok faktör var. Bunlardan bir tanesi teknoloji. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte, teknolojiden kaynaklanan, e, teknolojiden alınan destekle birlikte e, çok daha hazırlık yapma yönünde imkanlarımızın arttığını görüyoruz. İşte akıllı şehirler, akıllı ulaşım sistemleri, akıllı iletişim kanalları, koordinasyon, iletişim, E, bunlar hakikaten e, gelişiyor. Dünyada gelişiyor ve Türkiye'de de gelişmek zorunda. E, şimdi aslına bakarsanız deprem öncesi e, çok önemli dedik. E, ben burada lojistiğin yedi e, doğrusunun ve fonksiyonlarının doğru kullanılması gerektiğini düşünen e, bir yapıya sahibim. Dolayısıyla e, lojistiğin fonksiyonları işte satın alma, taşıma, depolama vesaire, bunların hepsini doğru kurgulamamız gerekiyor ki afet anında ve sonrasındaki başarı kriterimizin e, ne kadar e, bunlara bağlı olduğunu, ne kadar bunların doğru gerçekleştirilmesiyle ilintili olduğunu daha net olarak e, görebiliyor ol, o, olacağız. E, diğer taraftan e, bizim lojistik, e, deprem anında ya da bir felaket anında yapabileceklerimiz çok sınırlı. Orada herkes kendi kişisel eğitimi veya bu konuyla ilgili daha önce yarattığı farkındalık oranında e, konuya müdahale edebiliyor. Sonrasındaki yetmiş iki saat ve altın saatler aslında buradaki başarıyı belirleyen temel e, zaman dilimi. Biz de bu zaman dilimi için bu hazırlığı yapmalıyız. Yapı stoklarımız çok önemli. Tabii olası bir Marmara depremini biz sadece İstanbul odaklı görsek de aslında bu tüm Marmara'yı etkileyecek bir e, hadise. Ben Bursa'da yaşıyorum. E, inanın Bursa'daki risk de İstanbul'dan az değil. Hatta fazlası bile olabilir. Çünkü Bursa ovada e, kurulmuş bir şehir ve son derece e, e, zemin özelliği itibariyle riskli alanlar ihtiva ediyor. Dolayısıyla deprem sonrasında oluşacak yardımın çevre illerden gelme ihtimalini de zorlaştırıyor aslına bakarsanız bu riskin e, büyüklüğü, birden fazla ili ve bölgeyi etkiliyor olması. Dolayısıyla bizim deprem sonrasında neler yapacağımızın veya nasıl müdahale edeceğimizin planlaması e, bir takım senaryolara bağlanması gerektiği e, düşüncesindeyim ben. Yani biz deprem öncesi oluşturacağımız senaryolar içinde işte tsunami mi yaşanır, yangınla mı mücadele ederiz, enkazla mı, neyle mücadele edebileceklerimizle ilgili senaryolar oluşturup lojistiğin taşıma tarafını buna göre dizayn etmeliyiz. Eğer biz bu senaryoları oluşturmadan bir şey yapmaya kalkarsak çok başarılı sonuçlar elde edilebileceğini düşünmüyorum ben açıkçası. Dolayısıyla bu senaryoları ortaya çıkarıp buna göre koridorlar belirlemeliyiz. Lojistik akışkanlığı sağlamak adına koridorlar belirlemeliyiz. Ve bu koridorlarda hangi taşıma türlerinin etkin olarak kullanılacağını da ancak böyle belirleyebiliriz. Çünkü demiryoluyla her yere giremeyebilirsiniz. Her yere denizle de giremeyebilirsiniz. O zaman karayolu kanallarını açık tutmamız gerekiyor. Ki bunu Şubat depreminde, altı Şubat depreminde çok net gördük. Demiryolları hasar gördü, karayolları hasar gördü, deniz yolundan ulaşıldı. Şanslıydık ki bir deniz e, kenarına e, yanaşma fırsatı oldu e, yardımların. Bu sayede e, Lojistik akışkanlık sağlanmaya çalıştı. Tabii sonrasında da bu deforme olan e, ulaşım kanallarının hızlı bir şekilde e, yeniden yapılması ve tekrar hızlı bir şekilde bu akışkanlığın sağlanması ya da alternatif güzergahlar belirlenmesi de ayrı bir çalışma konusu. Diğer taraftan da oluşturulan bu koridorlarda sadece taşıma değil, deprem anında ve deprem sonrasında kullanılacak ürün ve mal gruplarının, yardım malzemelerinin doğru yerlerde depolanması ve depolanan bu ürünlerin, malzemelerin hızlı bir şekilde deprem bölgesine ulaştırılması aslında burada depoların da ne kadar önemli olduğunu e, bizler için göz önüne sürüyor, e, göz önüne getiriyor. Bakın ben doksan dokuz depreminde bizzat yaşadım. E, biz e, halk olarak çok tepki, e, olumlu tepkiyle hızlı bu durumlarda birlik, beraberlik duygusuyla hareket ediyoruz. Ama emin olun o noktada, o anda bunlar bile bir kaos yaratabiliyor. Yani çok fazla yardımın gitmesi, ihtiyacın dışında malzemelerin gitmesi bile ciddi bir kaos. Bunu bile çok iyi planlamak lazım. İşte burada lojistik fonksiyonun envanter e, akışı, organizasyon ve planlaması devreye giriyor. Gelen yardımların e, kategorize edilmesi, doğru yardımların doğru yerlerde e, konumlandırılması ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması. Bunlar çok teknik, çok planlama ve çok e, üzerinde düşünülmeyi gerektiren konular. Bunları e, yapmamız gerekiyor. Artık yani bu, bu felaketi biz yaşayacağımızı hepimiz biliyoruz. Yani bunun boyutu ne olur bilemem. En başta söylediğim gibi felaketin adlandırılması ve nitelendirilmesi kayıplarla ilgilidir. Eğer yedi nokta sekiz şiddetinde bir depremde siz kayıp vermiyorsanız o zaman bu felaket olmaktan çıkıyor. Sadece günün veya haberin bir otuz saniyesini e, bizim e, kap, kapsıyor. Bu kadar sürede e, değerlendiriliyor ama felaket kayıpları arttıkça günlerce, aylarca ve biz bugün yaptığımız gibi yıllarca bunu konuşuyoruz. Dolayısıyla
Bu konuda aslında bir soru sormak istiyorum size. Ee, şimdi ben e, Türkiye'deki nadir insanlardan bir tanesiyim. Deprem görmedim. doksan dokuz depreminde yurt dışındaydım. Ee, bölgeden de uzaktım. Ee, işte buralarda da çok bir deprem olmadı şimdiye kadar, Allah korusun. İnşallah da olmayacak. E, fakat yurt dışında yaşadığım yer benim e, büyük fırtınaların geçtiği ve her zaman da bunlarla maruz kaldığımız bir bölgede yaşadım. E, ve orada ben şeyi gördüm, bu lojistik alanında ya da afet e, lojistiği konusunda kümelemeler vardı. Yani bölgesel kümelemeler oluşturulmuştu ve bu bölgelerden çok rahat e, anında hani bir şey olduğu zaman e, şey yapabiliyorlardı, ulaşabiliyorlardı. Ama oralar hep hazırlıklıydı. Türkiye'de böyle bir şey var mı? Olması sizce, e, ne kadar etkili olabilir? Şu böyle bir, bir iki dakika süremiz var bu arada.
Çok, çok kısa, çok kısa. Tabii Türkiye'nin yüzde doksanı deprem riskiyle, deprem özelinde konuştuğumuz için deprem riskiyle karşı karşıya. Dolayısıyla bu konuyla ilgili e, kurumların oluşturduğu mutlaka böyle kümelenmeler var. E, ama yeterli mi? Değil. Ne kadar alanı kapladığı önemli. Belirlenen bu noktaların, bu e, bölgelerin, kümelenmelerin bundan ne kadar etkilendiği önemli. Oradaki çünkü insan faktörü bir anda olayın dışına çıkıyor. Herkes kendi canının, malının veya ailesinin derdine düşüyor. Bizim çevre illerden buraları ne kadar takviye edebileceğimiz, ne kadar hızlı takviye edebileceğimiz çok önemli. Demiryolu açısından da söyleyeyim, Türkiye'de yapılmış yirmi üç tane lojistik merkez var. Bu lojistik merkezlerin her birinde afetle ilgili bir organizasyon, bir depolama alanlarının yapılıyor olması ve hızlı müdahale açısından önemli olacağını ben düşünüyorum. Süremizi de çok fazla aşmadan e, çok teşekkür ediyorum e, sizlere de Recep Bey ve Loji T V ailesine.
Evet.
E, umuyorum yaşamayız tekrar, tekrarını görmeyiz diyerek sözlerimi bitirmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok bilgilendiriciydi. Recep Bey, e, sizlere de çok teşekkür ederim böyle bir imkan tanıdığınız için. Teşekkürler.
Selva Hocam çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun.